Bakalım ne olacak? Leman. <laughs> Kusura bakmayın. Sinirlerim çok bozuk. Sevindiğimi ağlıyorum. Üzüldüğümü ağlıyorum işte. Rahat ol canım. Hepimizin deşarj olmaya ihtiyacı var. Bu vural beni mahvetti. Bütün düzenimizi alt üst etti. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Bilmem. Neresi olursa. Burası saçmalamayı kes. Kes şunu. Baba bırak gitmek istiyorum. Uzaklaşmam lazım. Peki işe ne olacak? Ha? İstifa ettim. Böyle olmaz mı? Aa. Gel oturup konuşalım. Gel. Konuşacak bir şey yok. Bak iyi değilsin sen. Gittikçe kötüleşiyorsun. Yardım alman şart. Olur alayım. Ne anlatacağım doktora? Bir varmış bir yokmuş masal mı anlatacağım? Dağıldın iyice sen. Kendi başına toparlayamıyorsun işte. Başka çaresi yok. Ah, baba anlamıyorsun. Ben kendimi anlatamadıktan sonra tedavi bir işe yaramaz ki. Ben içimdekileri kusmadıktan sonra ne işe yarar ki? Ben... Büyükü nasıl indireyim sırtımdan? Nereye koyayım bilmiyorum Eziliyorum ben baba İğreniyorum kendimden Her geçen gün daha da nefret ediyorum Buyurun Eşat Bey Buralı Ede mi? Ede'ler efendim buyurun Reşat. İyi akşamlar. Hayrola? Vural'la konuşmaya geldik. Ne oldu? Nerede? Odasında. Şemsi şimdi yanına indi. Ne oldu? Reşat. Yok bir şey İllemal. Konuşacağız. Her gece rüyamda gidiyor baba. Uyanmak istiyorum. Uyanamıyorum. Her gece girdap gibi aynı kabus içine çekiyor beni geçecek. Geçmiyor. Geçmiyor. Uyanıkken bile o kızın çalıklarını duyuyorum bazen. Gözlerini görüyorum. Her an karşıma çıkacakmış gibi baba. Reşat korkutma beni lütfen. Tamam Leman teyze yok bir şey. Neler oluyor bana da söyleyin. Panik yapma bir şey olduğu yok. Reşat. İyi akşamlar Şemsi. Bizi biraz yalnız bırakın. Nedir mesele? Şemsi, lütfen. Ee, Işı bıraktı çünkü çalışacak durumda değil, görüyorsun. Konumuz iş değil. Yalnız konuşmamız lazım. Çık Şemsi, lütfen. Liman, sen de. Çıkma Ne söyleyeceksen benim yanımda söyle. Lütfen. Yeter artık Reşat, yeter. Görmüyor musun halini? Darmadağın oldu çocuk. Yere mi Dediğimi duymadın mı ha? Bak görmüyor musun? Unutmaya çalışıyor. Uzaklaşmaya çalışıyor. Durumu daha fazla zorlaştırma. Ben onun için uğraşıyorum. Yapmayın lütfen. Onlar için uğraşıyorum Şemsi. En başından beri. Durumunun farkında olduğum için buradayım. Bunu rahatsız etmek için değil. Yine arkasını toplamaya geldim. Lütfen bizi yalnız bırakın şimdi. Bir şey oldu Vural. Mustafa'ya karşı elimizdeki en büyük koz olan silah ...kasamdan çalındı. Kim aldı dersin? Ben almadım. Biliyorum. Teşebbüs ettin. Ama alamadım. İzledik oğlum güvenlik kamerasını. Erdoğan. Erdoğan çaldı inkar da etmedi. Bunu kendince de açıkladı. Üzerinde baskı oluşturmak istiyor. Gücü eline geçirmek istiyor. <laughs> Çekinmeden bunları da söyledi. Amcasının karşısına geçip <laughs> savaş ilan etti. Resmen. Mural, Erdoğan gittikçe tehlikeli bir adım haline geldi. Beni ilgilendirmiyor artık. Sizlerle de çalışmıyorum. Çekip gideceğim buralardan. Uzaklara gideceğim. <laughs> o silah... ...Erdoğan'ın elinde olduğu sürece... ...hiçbir yerde güvende hissedemezsin kendini. Adam sadece bizimle uğraşmıyor. Hedefinde sen de varsın. Yardım etmek için almadı seni şirkete. Kendisine güç oluşturmak için yaptı. Tabii senin ne kadar zayıf biri olduğunu da gördüm. Bunu da işine geldiği gibi kullanacak. Onunla tek başına baş edebilecek durumda değilsin. Ben kimseyle didişmek istemiyorum. Gerçekten. Beni rahat bırakın. Silahın yerini öğren ondan. Kafanın rahat olması için bunu yapmak zorundasın. Yapmayın. Bana söylemeyeceğini siz de biliyorsunuz. Eğer bir şekilde öğrenmezsen bu herif bizi yakar. Yok abi ben yoruldum. Çekip gitmek en iyisi. Bir yere gidemezsin. İstifanı kabul etmiyorum. Hiçbir yere gitmene de izin vermiyorum. Anlaşıldı mı? Erdoğan'ı gözden kaçırmamak için sen bizim yanımızda olacaksın. Onun arkamızdan dolaşmaması için bu şart. Anlıyorum seni. Anlıyorum. Endişen de haklısın. O bu korkunun seni ne kadar yıprattığını da görüyorum. Ama kaçmak çözüm değil. Tamam. Tamam madem hazırlanıyorsun git bizim sapancadaki çiftliğe. Kal birkaç gün orada. Şöyle kafanı bir topla, bir sakinleş, bir kendine gel. Sonra dön işinin başına. Benim yanıma. Birlikten kuvvet doğar. Unutma. Benim yanımda olursa zarar etmezsin. Asla. Erdoğan'dan habersiz böyle bir şey yapamam. Bir arayıp izin verirse açarız. Yenge lütfen bana zorluk çıkarma. Erdoğan çok büyük bir hata yaptı. Başı derde girmesin diye bu kasayı açmam lazım. Ne yapmış? Söyle ben de bileyim. Eniştemin kasasından çok önemli belgeleri çaldı. <laughs> İnanmam. Erdoğan yapmaz. <laughs> lütfen, lütfen şu kasayı aç tamam mı? Aramıza kalacak. Ya da sen bana şifreyi söyle, siz ikiniz çıkın. Yemin etseniz başınız ağrımaz. Niye böyle şeyler yapıyor bu çocuk? Çok değişti abla çok. Hırs gözünü bürüdü. Bildiğin gibi değil ya. Evrak çalmak ne demek? Hem de amcasının kasasında. Onun çaldığı ne malum? Hem kasanın şifresini o nereden bilecek? Eniştem hiçbir şeyini saklamazdır Rıfat abimden. Rıfat abim de Erdoğan'dan. Hem Erdoğan için şifreyi öğrenmek hiç zor değil. Aile içinde ne çirkin şeyler bunlar. Üf, maalesef hırsı yanlış yönlendiriyor Erdoğan'ı. Ateşle oynuyor farkında değil. Gidiş gidiş değil. Eğer engel olmazsak yoldan çıkacak Erdoğan. Tamam. Açacağım kasayı. Ama sırf seni mahcup etmek için. Kızıyorsun Hilmiyeciğim ama gerçeği öğrenmek için başka çare yok. Tamam açıyorum kasayı. Bak bakalım oğlum ne çalmış. Çekil sen çekilin. çekil. Çekil. Bak bakalım Münir. Evet Münir. Hisse senedi onlar. Yok burada, evet. Çok şükür. İyice bak. Diğer dosyalara da bak. Affedersin Hilmiyeciğim. Münir. O belgeyi Erdoğan'ın aldığını biliyorum ve nerede sakladığını öğreneceğim. Babası arkasında değil diye oluyor bütün bunlar. Hilmiyeciğim. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.